Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci sınıf sosyal bilgilerde ikinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Ve çalışmamıza da başlamadan önce sizlerin ödevlerini vermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü ödevsiz bir öğrenci çatısız bir eve benzer diyorum. Ödevlerinizi de yaparak sınava çok güzel bir şekilde hazırlanmış olacaksınız. Ödevlerimiz bilmemiz gereken kısımlarından olacak. Ve hemen Soru Bankası ile başlayalım. Soru Bankası'nda arkadaşlar sosyal bilgilerde ödevleriniz sayfa hemen şöyle ödevlerinizi de güzel bir şekilde aktaralım. yüz doksan iki ile yüz doksan iki ile arkadaşlar iki yüz iki arasındaki bölüm sizlerin ödevleriniz olacak. Yine devam edelim. Dinamo, Dinamo'dan da ödevleriniz var. Dinamo'daki ödevlerinizi yapıp hem de yazılıya hazırlanalım bölümündeki hazırlık çalışmalarını da yaparsanız çok güzel bir şekilde hazırlanmış olacaksınız yazılıya. Bilim, Teknoloji ve Toplum seksen dört ile yüz arası, Üretim, Dağıtım ve Tüketim yüz iki ile yine yüz yirmi altı arasındaki bölüm sizlerin ödeviniz olacak. Ve yine sıfırdan, sıfırdan gerçekten bizim için çok ama çok önemli. Burada hem konu özetlerine ulaşabiliyorsunuz hem de bu konu özetleri çerçevesinde çözeceğiniz sorularla da bakın. Örneğin sayfa iki yüz on altıdan başlayarak çok güzel bir şekilde konuları tekrar etmiş ve yazılıya son derece güzel bir şekilde hazırlanmış olacaksınız. Bunu da yine iki yüz otuz bir, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz beşe kadar da çözebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde bu konuları da okumuş, tekrar etmiş olacaksınız. Çalışmamıza öncelikle ikinci dönem birinci yazılı sınavında hangi konulardan sorumluyuz? Hangi konulardan sorular karşımıza gelebilir? Bunlarla ilgili sizlere kısa kısa bilgiler vererek çalışmamıza başlamak istiyorum. Dördüncü ünite yani bilim, teknoloji ve toplum ünitesinde bilmemiz gerekenlere baktığımız zaman teknoloji ve toplum konusu başlığı altında teknolojinin olumlu ve olumsuz yanlarını, teknolojinin sağlık, ulaşım ve benzeri alanlardaki gelişimini, teknoloji kullanımının sosyalleşme ve toplumsal ilişkiler üzerindeki etkisini bilmemiz gerekiyor. Doğru ve güvenilir bilgi konusunda sanal ortamda ulaştığımız bilgilerin doğruluğunu ve güvenilirliğini sorgulamayı da bileceğiz. Peki bu sorgulamayı nasıl yapacağız? Bu sorgulamayı iyi bir medya okuryazarı olarak yapacağız. İyi bir medya okuryazarı olursak sanal ortamda edindiğimiz her bilgiyi olduğu gibi kabul etmeyiz. Bir eleştiri süzgecinden geçiririz. Başka kaynaklarda da o bilgi hakkında yazılan bilgilere bakarak doğru ve güvenilir bilgiye ulaşırız. Burada medya okuryazarlığı kavramını iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Sanal ortamda güvenlik konusunda sanal ortamı kullanırken güvenlik kurallarına uymamız gerektiğini, işte kredi kartı bilgilerimizi herkese vermememiz gerektiğini, güvenilir sitelerden alışveriş yapmamız gerektiğini, hangi sitelerin güvenilir olduğunu, hangi sitelerde daha doğru bilgiye ulaşacağımızı yine sanal ortamda güvenlik konusunda öğrenmiştik. Bu konuda bizim için gerçekten önemli.
Ve bilim insanlarının ortak özelliklerine baktığımız zaman burada bilim insanı kime denir, mucit kime denir, İcat neye denir? Bu kavramların tanımları bizim için gerçekten çok önemli. Ve yine bilim insanlarının ortak özelliklerini iyi bir şekilde bileceğiz. Bilim insanlarının ortak özelliklerine baktığımız zaman meraklı olma, azimli olma, işte e, sabırlı olma, özgüveni yüksek olma, çalışkan olma, kararlı olma, bunların hepsi bilim insanlarının ortak özellikleri arasındadır. Bilimsel etik konusunda ise bilimsel çalışmalarda bilimsel etiğe uygun davranmanın önemini iyi bir şekilde öğrenmiştik. Buradan sınavlarda karşımıza soru gelebilir. Şunu asla ve asla unutmayalım sevgili öğrenciler. Eğer bilimsel etiğe uygun bir şekilde davranmak istiyorsak hangi kaynaktan araştırma yaptıysak o kaynağı kaynakçada belirtmek zorundayız. Veya bir bilgiyi kimden aldıysak onu, o kişinin ismini, soy ismini, işte e, aldığımız kaynağı mutlaka kaynakçada belirtmemiz lazım. Bu şekilde yaparsak bilimsel etiğe uygun bir şekilde davranmış oluruz. Eğer böyle yapmazsak intihal, yani bilgi hırsızlığı yapmış oluruz. Bilgi hırsızlığı başkasının ortaya çıkarttığı bir bilgiyi onun ismini geçirmeden alıp aynen kaynağımızda belirtmektir. Bu da sanki kendimiz yazmış gibi bu bilgiyi e, bir anlam çıkar ve bu da bilgi hırsızlığına neden olur. Burada intihal, şöyle yazayım. İntihal, bilgi hırsızlığı kavramını da iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Ve devam ediyoruz. Beşinci ünitede, yani üretim, dağıtım ve tüketim ünitesinde bilmemiz gerekenlere baktığımız zaman bir kere çevremizdeki ekonomik faaliyetleri bileceğiz. Üretim, üretimin ne olduğunu ve yaşadığımız yerdeki ekonomik faaliyetleri iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Peki çevremizdeki ekonomik faaliyetler neler, neler olabilir? Veya ülkemizde yapılan ekonomik faaliyetler nelerdir? Tarım, hayvancılık, sanayi, ticaret, turizm, madencilik, ormancılık, daha pek çok böyle ekonomik faaliyeti ve bu faaliyetlerin yapıldığı yerleri iyi bir şekilde bileceğiz. Ekonomik faaliyetler mesleğe etkiler konusunda da bölge ve sektöre göre değişen meslekleri öğrenmemiz gerekiyor. Örneğin Akdeniz bölgesinde turizm geliştiği için turist rehberliği, otelcilik, sebze ve meyve yetiştiriciliği, tarımsal üretim e, orada güzel bir şekilde yapıldığı için e, sebze ve meyve yetiştiriciliğine bağlı olarak da çiftçilik buralarda gelişmiştir. Bunu iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Madenciliğin geliştiği yerlerde maden işçiliği, maden mühendisliğinin geliştiğini de iyi bir şekilde bileceğiz. Ekonomi ve sosyal hayat konusunda ekonomik faaliyetlerin nüfusa yerleşmeye, eğitime ve kültüre etki edeceğinden sizlere bahsetmiştik. Bu gerçekten çok önemli. Bir yerde yapılan ekonomik faaliyet o yerdeki nüfusun artmasına, azalmasına veya e, oradaki yerleşme tiplerine, oradaki insanların kültürel düzeyine mutlaka etki eder. Bunu iyi bir şekilde bilelim, aklımızdan çıkartmayalım. Üretim, dağıtım ve tüketim ağında kullandığımız temel ürünlerin sırasıyla üretim, dağıtım ve tüketim aşamalarından geçtiğini öğrenmiştik. Örneğin bir e, domatesi tarlaya ektiğimiz zaman, bu domatesi topladığımız zaman bir üretim faaliyeti yapmış oluyoruz. Bu domatesleri kasalara yükleyip manavlara taşıdığımız zaman, marketlere taşıdığımız zaman dağıtım faaliyeti yapmış oluyoruz. Ve manavdan, marketten domatesleri alıp evde güzel bir şekilde yediğimiz zaman, salatalara kullandığımız, yemeklere kullandığımız zaman da tüketim faaliyeti yapmış oluyoruz. Yeni fikirler geliştirelim konusunda da girişimcilik ve Proje hazırlama konusu bizim için önemli. Girişimci kişilerin özellikleri, ülkemizdeki e, önemli girişimciler, tarihimizdeki önemli girişimciler, örneğin Nuri Demirağ, Zihni Derin gibi dünyadaki önemli girişimcileri de bilmemiz gerekiyor. Ve çalışmamıza tüm hızıyla başlıyoruz. Şimdi aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere ilgili kelimeleri yazınız diyor. Hemen yazmaya başlayalım. Ve görüyorsunuz burada kelimelerimiz yer alıyor sevgili öğrenciler. Evet, birinci boşluk doldurma sorumuz. Nokta nokta uzantılı genel ağ sitelerinden en güvenilir bilgilere ulaşılır. Hangi genel ağ sitelerinden en güvenilir bilgilere ulaşılır? Tabii ki de gov veya edu uzantılı siteler daha güvenilir bilgiler içerir. Burada sevgili öğrenciler hemen bakıyorum. Gov var mı? Evet varmış. Şuraya Gov'u güzel bir şekilde yazmış olalım. Biliyorsunuz sevgili öğrenciler, devlet kurumlarına ait e, uzantılı sitelerde Gov, eğitim kurumlarına ait sitelerde ise edu olur ve bunlar daha güvenilir bilgiler içerirler. Ve geçiyoruz ikinci sorumuza. Yeni bir buluş ortaya koyan kişiye ne denir? Bakın, yeni bir buluş ortaya koyan kişiye mucit, yani buluş yapan denir. Hemen burada bakalım muciti de gördük. Şöyle muciti güzel bir şekilde yazalım. Bir araştırmada veya incelemede yararlanılan kaynakların gösterildiği listeye ne denir sevgili öğrenciler? Tabii ki de kaynakça denir ve bir araştırma yaparken araştırmada kullanılan kaynakların, bilgilerin nereden alındığının belirtilmesi de çalışmamızı bilimsel bir hale, güvenilir bir hale ve e, intihal olmamış bir hale de getirir. Yani bilgi hırsızlığı da yapmamış oluruz. Evet, şöyle kaynakların gösterildiği liste diyor. Hemen kaynakçıyı da burada bulalım. Evet, gördük. Şöyle kaynakçı olarak yazalım sevgili öğrenciler. Evet, kaynakçıyı da yazmış olduk. Düzenli aralıklarla yayımlanan gazete ve dergilere ne diyoruz? Biz bunlara tabii ki de sevgili öğrenciler süreli yayın diyoruz ve süreli yayında şöyle görmüş olduk ve buraya yazalım. Süreli yayın diye de onu da belirtmiş olalım. Sevgili öğrenciler, devam edelim. E, nokta nokta iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülmüştür. Kim bu isim? Tabii ki de gururumuz Aziz Sancar. Şöyle hemen güzel bir şekilde yazalım. Aziz Sancar bizim için çok önemlidir. Aziz Sancar iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülmüştür. Aziz Sancar D N A onarım mekanizmaları konusunda e, yaptığı buluş sayesinde iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü de e, almıştır. E, bu ödüle de layık görülmüştür. İnternetten indirdiğimiz dosyaları ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle virüs taramasından kesinlikle geçirmemiz gerekiyor. Antivirüs programlarımızın bilgisayarda olması gerçekten çok önemli. Çünkü bilgisayarımıza eğer bir virüslü dosya indirirsek çok büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Bağlantı adresinde ne yazıyorsa o sayfa risk içermektedir. Bakın, bağlantı adresinde H T T P e, mi yazıyorsa yoksa H T T P S mi yazıyorsa tabii ki de sevgili arkadaşlar bağlantı adresinde şöyle yapalım. H T T P Yazıyorsa e, o sayfa risk içermektedir. Peki e, güvenli sitelerde ise hangi ibare yer almaktadır? Hangi ibare yer almalıdır? Onu da şöyle yazalım. H T E T diyelim. Evet. P S şöyle. Evet. Güvenli sitelerde de bu ibarenin yer alması gerekiyor. Ve geliyoruz sekizinci sorumuza. Ee, C V V numarası kredi kartının, ki bu numara gerçekten çok önemli. Bunu tabii bir de İngilizce okunuşu var aynı şekilde. Ee, kredi kartının neresinde yazmaktadır onu soruyor. Tabii ki de bu numara çok önemli. Bu numarayı kimseyle paylaşmamamız gerekiyor. Alışverişlerde, uzaktan alışverişlerde, e, online alışverişlerde bu, bu numarayı mutlaka kullanıyoruz ve bu numarayı kimseyle asla paylaşmamamız gerekiyor. Kartın arka yüzünde yer alır bu numara ve e, üç hanelidir e, sevgili arkadaşlar. Hemen buraya da arka yüzünde yazalım şöyle, arka yüzünde diye. Evet. Arka yüzünde yer almaktadır. Medya mesajlarına ulaşmak ve onları doğru bir şekilde çözümleyebilmek ne becerisi gerektirir? Tabii ki de medya okuryazarlığı becerisi gerektirir. Şöyle yazalım. Okur yazarlığı, medya okuryazarlığı becerisi de bizim için gerçekten çok ama çok önemli. Medya okuryazarı olan bir insan medyadaki e, bilgileri çok güzel bir şekilde e, süzgecinden geçirir. Farklı kaynaklardan teyit eder ve doğru bilgiye ulaşır. Bilimsel bilgiye ulaşmak için sistematik olarak çalışan kişilere ne denir? E, tabii ki de sevgili öğrenciler, bu kişilere bakalım burada bilim insanı denir. Şöyle yazalım güzel bir şekilde, bilim insanı bu kişilere diyormuşuz. Evet, ilk çalışmamız burada e, bitti. Şimdi ikinci çalışmamızda devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere ilgili kelimeleri yazınız diyor. Evet, görüyorsunuz ilgili kelimeler burada yer alıyor ve şimdi boş bırakılan yerleri yazalım. bir. Üretilen malın kullanılması veya hizmetten yararlanılmasına ne denir? O ürünü tüketmek denir. Yani tabii ki de tüketim denir. Şöyle tüketim olarak belirtelim. Toprağın ekilmesi veya işlenmesi yoluyla topraktan faydalanma işlerinin tümüne biz ne diyoruz? Tabii ki de tarım diyoruz. Tarım ülkemiz için çok ama çok önemli. Ülkemizde en çok pamuk hangi bölgede yetiştirilmektedir sevgili arkadaşlar? Tabii ki de Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştirilmektedir. G A P projesiyle su ulaştırılan ovalarda pamuk tarımı yapılmış ve ülkemizde e, Güneydoğu Anadolu bölgesi pamukta birinci sıraya gelmiştir ve hemen onu da şöyle yazmış olalım. Güneydoğu Anadolu diye şöyle Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştirilmektedir. Dördüncü sorumuz, nüfusun fazla olduğu illerin çevresinde ne gelişmiştir, ne gelişmiştir sevgili arkadaşlar? Tabii ki de kümes hayvancılığı gelişmiştir. Hemen şuradan da görmüş olduk. Buraya da yazalım. Kümes hayvancılığı şöyle. Evet, hayvancılığı. Evet, kümes hayvancılığı nüfusun fazla olduğu illerin çevresinde gelişmiştir arkadaşlar. Çünkü Tüketici nüfus, yani e, o işte kümes hayvancılığından elde edilen ürünleri tüketecek olan nüfus e, büyük şehirlerde çok olduğu için sevgili arkadaşlar İstanbul, İzmir gibi nüfusun fazla olduğu şehirlerimizin etrafında kümes hayvancılığı gelişmiştir. Tamamen ticari bir e, mantıkla, çünkü orada tüketici nüfus fazla. Ne kadar çok e, e, üretirsem hayvan, e, ne kadar çok ürün üretirsem orada tüketecek insan fazla olduğu için de ne olmuştur? Büyük şehirlerin etrafında gelişmiştir. Aynı zamanda da ulaşım maliyetini e, son derece azaltmıştır bu durum. Çünkü kümes hayvancılığında doğaya bağlı değiliz. Kapalı bir alanda yapılıyor. E, fazla e, ulaşıma para vermemek için de, ulaşıma fazla paranın git, gitmemesi için de kümes hayvancılığı nüfusun fazla olduğu şehirlerin etrafında gelişmiştir. Hemen orada üretim yapılıyor ve büyük şehirlere taşınıyor. Ülkemizde sanayinin geliştiği yerlerde ne gelişmiştir arkadaşlar? Tabii ki de ticaret de gelişmiştir. Sanayi faaliyetlerinin yoğun, yoğun yapıldığı yerlerde üretilen ürünlerin pazarlanması ticareti geliştirmiştir. Şöyle ticareti de bulalım buradan size. Görüyorsunuz burada. Hemen şuraya ticareti de yazmış olalım. Bir ülkede üretilen ürünlerin başka ülkelere satılmasına biz ne diyoruz? İhracat diyoruz. Yani ülkemizde üretilen ürünler başka bir ülkeye satılıyorsa, Türkiye'de üretildi işte bir ürün, Almanya, Almanya'ya sattık. Ne yapıyoruz biz burada? İhracat yapmış oluyoruz. Ama dışarıdan ürün alırsak ne yapıyoruz? O zaman ithalat yapıyoruz. Dışarıya ürün sattığımız zaman ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? İhracat yapmış oluyoruz. Şurada da ihracatı görüyoruz. Elektrik, elektronik ve kimya sanayisinde kuyumculuk, boya ve süs eşyası e, gibi alanlarda kullanılır. Ne kullanılır tabii ki de sevgili arkadaşlar? Bakır madeni kullanılır. Şöyle B'yi büyük yapalım ve e, ülkemizde bakır Artvin, Bulgur, Kastamonu, Küre ve Elazığ madeninden çıkartılır. Bunu unutmayalım. Ülkemizde ormanlar en fazla tabii ki de Karadeniz bölgesinde yer alır. Bundan dolayı mobilyacılık, kerestecilik burada gelişmiştir. İnsanların geçimlerini sağlamak için sürekli olarak yaptıkları işlere biz ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Meslek diyoruz. Bu arada yorumun altına da hangi mesleği ileride yapmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Hizmet sektörüne bağlı olarak gelişen mesleklerden biridir. Nedir? Tabii ki de burada verilen seçenekler arasında otobüs şoförlüğünü görüyoruz. Şöyle biz bunu da yazalım sevgili arkadaşlar. Şöyle otobüs şoförlüğü diye. Ve başka doktorluk, avukatlık, öğretmenlik de hizmet sektörüne bağlı, bağlı olarak gelişen meslekler arasındadır. Aşağıdaki ifadeler doğru ise ifadenin başına D, yanlış ise Y yazınız. Hadi bakalım. Yeni iş alanları kurarak veya mevcut işleri geliştirerek mal veya hizmet üreten kişilere girişimci denir.
Bu ifademiz son derece doğru bir ifadedir arkadaşlar. Girişimci insanlar özgüven sahibidir, meraklıdır, kararlıdır, azimlidir ve çalışkandır. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Girişimci, girişimci insanların ortak özelliklerini de iyi bir şekilde bileceğiz. Ekonomide insanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla alınıp satılan somut varlıklara biz ne diyoruz? Tabii ki de araç mı diyoruz? Hayır, e, mal diyoruz. Bu yüzden burada bir yanlışlık yapılmış. Salça işlenmiş bir üründür. Evet sevgili arkadaşlar, bu ifade doğru bir ifadedir. Salça e, domatesden veya biberden elde edilen işlenmiş bir üründür. E, domates ise e, sade biber ise ham üründür. Bunu da bileceğiz. Ülkemizde bor madeni Seydişehir, Konya ve Akseki'de Antalya'da çıkartılır. Bu ifade tabii ki de yanlış bir ifadedir. E, boksit, alüminyum Seydişehir, Konya veya Akseki Antalya'da çıkartılır. Ve geçiyoruz beşinci doğru yanlış sorumuza. Ülkemizde küçükbaş hayvancılık en çok Ege bölgesinde yapılmaktadır. Bu ifade yanlıştır sevgili arkadaşlar. Ülkemizde küçükbaş hayvancılık en çok İç Anadolu bölgesinde gelişmiştir. Buğday üretiminde Ankara birinci sırada yer alır. Bu ifademiz de yanlış. Konya ülkemizin buğday ambarıdır. Seracılık Akdeniz bölgesinde yaygın olarak yapılmaktadır. Bu ifade ise doğru bir ifadedir. Çünkü güneşli gün sayısı fazla olduğu için seracılık e, Akdeniz bölgesinde gelişmiştir. Seracılık bahçe ve e, tarlaların cam veya naylon örtülerle kapatılarak burada ürünler elde edilmesidir. Mevsimi geçmiş ürünleri de bu sayede e, tüketebiliyoruz. Nuri Demirağ çayın babası olarak bilinir. Bu ifademiz de tabii ki de arkadaşlar yanlış bir ifadedir. Çayın babası olarak bilinen kişi Zihni e, Derindir. Girişimci kişilerin en önemli özellikleri arasında meraklı olmaları gelmektedir. Bu ifademiz doğru bir ifadedir sevgili arkadaşlar. Şüpheci olmak bilim insanlarının ortak özelliklerinden biridir. Bu ifademiz de gerçekten doğru bir ifade. Şu bilim insanları şüphecidirler. Öyle e, hemen her an her bilgiyi e, olduğu gibi kabul etmezler. O bilgi hakkında e, böyle şüphede bulunurlar. O bilgiyi hakkında eleştirel bir e, bakış açısıyla o bilgiyi incelerler. Daha sonra kabul ederler. on birinci sorumuz, süreli yayınlarda kaynakça bölümü yer almamaktadır. Hayır, bu ifade tabii ki de yanlış bir ifadedir. Süreli yayınlarda kaynakça elbette ne olur sevgili arkadaşlar? Yer alır. Kredi kartı şifrelerimiz doğum tarihi gibi kolay hatırlanır olmalıdır. Yanlış, ne kadar zor hatırlanır olursa o kadar bizim için daha iyidir. Ve devam ediyoruz. Aşağıda verilen boş alanlara öğrencilerin yaşadıkları bölgede gelişmiş olan ekonomik faaliyeti yazınız. Hemen başlayalım. Buraya babam iş bulmak amacıyla geldi. Burada farklı iş kollarına ait birçok fabrika ve işletme var. E burada tabii ki de sanayi faaliyeti yaygın olarak yapılmaktadır. Yaşadığım yerlerde insan gücüne duyulan ihtiyaç fazladır ve burada geniş aileler e, şeklinde yaşanır. E, burada sevgili arkadaşlar bakın geniş aileler var ve insan gücüne duyulan ihtiyaç fazlaysa burada tarım ve hayvancılık, şöyle yazalım. Hayvancılık ne olmuştur?
gelişmiştir. Burada yapılan ekonomik faaliyetler arasındadır. Yaşadığım yerde farklı ülkelerden insanlarla tanışıyorum. Onların ülkemize gelmesiyle hem biz hem de onlar farklı kültürleri tanıma fırsatı buluyoruz. E, tabii ki de burada bir turizm faaliyeti açıkça e, belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Yaşadığım yerde eğitim, sağlık ve ulaşım, e, bankacılık gibi alanlar çok gelişmişse burada da hizmet sektörü ne olmuştur sevgili arkadaşlar? Gelişmiştir diyoruz ve yazıyoruz. Evet. Tabloda verilen bilgiler ile ekonomik faaliyetlerden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Şimdi Kars'ta mera ve e, meralar geniş yer tutar ve bu nedenle burada büyükbaş hayvancılık yaygındır. Fethiye'de, yani sevgili arkadaşlar ülkemizin böyle sıcak ılıman yeri olan Fethiye'de kışlar ılık ve yağışlı geçer ve bu nedenle burada seracılık yaygın olarak yapılır. Nevşehir'de su kaynağı az ama hidroelektrik santrali diyor. Hayır, tabii ki de yanlış. Ülkemizde hidroelektrik santrali en çok suyun ve eğimin fazla olduğu yerlerde gelişmiştir. Özellikle Doğu Anadolu bölgesi ve Doğu Karadeniz'de hidroelektrik santralleri yapımı için uygun bir arazi vardır. Ama Nevşehir'de su kaynağı az, hem de hidroelektrik santrali burada yapılan ekonomik faaliyet olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Batman zengin yeraltı kaynağı vardır ve burada madencilik yapılır. Çünkü petrol buradan çıkartılır. Buna da ulaşırız. Tabloda verilen bilgiler ile ekonomik faaliyetlerden hangisi yanlış eşleştirilmiştir diyor. Tabii ki de üç numaralı seçeneğimiz C. Onu da işaretlemiş olalım. Yukarıda mesleklerle ekonomik faaliyetler eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Bankacı, evet, bankacı hizmet sektörüne aittir. Çiftçi ticaret mi? Hayır. Çiftçi tarım sektöründe çalışır. Gıda mühendisi sanayi doğru. Veteriner hayvancılık sektörü doğru. E burada iki numaralı eşleştirme yanlıştır. Bu yüzden cevabımız B seçeneği diyoruz. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü çalışmamızın da sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Hadi bakalım, ödüllü sorumuzun cevabını da yorumlara bekliyorum.